Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Sonic Exe iki Remake oynuyoruz. Yani ben bunu abi önceden çekmiştim. Ee, şuraya videosunu koydum hemen işte sağ üstte veya ekran görüntüsünü artık oraya gidip izlersiniz. Evet, bu oyun ikincisi çıkmış abi. Orada bakalım neler olacak. Bakalım daha ne kadar korkutacaklar bizi. O oyun çok güzeldi bu arada. Şimdi bakalım ikincisi nasıl olmuş. Ve ayrıca bir videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Like atıyoruz ve yorum yapıyoruz ve o abone tuşuna basıyoruz. Basmasak ne mi olur? Bence benim konuşmama <laughs> gerek olmadığını düşünüyorum. <laughs> Neyse abi hadi hiç uzatmadan videomuza geç. Abi büyük ihtimalle benim webcam'da gözükmüyor ama oyunun <laughs> logosuna bak. <laughs> Şu an oyunu açmaya korkuyorum. Kapak fotoğrafı çok kötü oyun. <laughs> on beş ses seviyesi yetecek her zaman. Aa bak gene o adam gözüktü. Ney? Abi oyunda şu an Silver var. Blaze var. Sally adını bilmediğim karakter Amy var. Sadece iki çar, ben üç Cream de olsa üç çar yani o üç çar olacak sandım da çok ekstradan üç çarımız daha var. Aha. Fight dönecek, hadi bakalım. <laughs> Dedi ve tuzağa düştü. Yalnız dur, hangisi zıplama butonu? A, A tuşuymuş bu sefer. Önceden Z'ydi la. Bir şey değil mi? Silver varsa kesinlikle fight olacak burada. Çünkü Silver öyle kaçacak bir çar değil abicim. Ama sadece yürümesi bir tık garibime gitmedi değil. Şimdi tam ekranı alırdım da ben oyuna güvenmiyorum şimdi yani. Şimdi kayda almaz, bozulur, eder. O yüzden buna güvenlik önlemi ekstradan. Şu an abi hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Hiçbir şey yok. Ha ekran yukarı. Ha donduk, tamam. Oo. <laughs> Hadi hadi fight mı atıyoruz? I'm so glad that I'm playing. Seninle oynadığım için minnettarım mı diyor, öyle bir şey diyor. Bizimki ağlıyor mu, ben mi yanlış gördüm? Kafandan başlamama ne dersin, öyle bir şey mi dedi? E zıplayamıyorum, koşamıyorum da. Bir dakika. Adam kaçıyor. Ya hiç de öyle ölecek direkt büyük ihtimalle. <laughs> Geliyor. Adam dalga geçiyor. Şunun tipe bak ya. Nasıl dalga geçiyor hem de. Hoppa takıl. Tekme attı bir tane. E A <clears throat> Ey. Adamın içinden geçti. Didn't really. Bu ne aptal olduğunu bilmem falan. <laughs> Yeniden demek ister misin diyor. <clears throat> Oğlum adam adamı ne yapmış lan? Sanki adamı kurşunlamışlar gibi. Her yeri delik deşik. İstediğim çardan başlayabiliyor muyum ki ya? Neyse başlamayacağım. Başlayamam da büyük ihtimalle değil mi? Tamam boşver ya. Sırasına göre ilerleyelim. E, fight sahnesi olmayacak abi. Hepsini böyle tek tek ölüşünü izleyeceğiz. Ben fight sahnesi bekliyordum. Spin dash yok. Sonic'ten almışlar sırf direkt buna bu arada. <laughs> Birkaç böyle şey öyle. Ben bir ufaktan bir fight beklerdim ama yok ya. Aslında benim için de iyi. <laughs> Mantık yaptım yani. Orada biri var abi bu arada. Bir şey zarar veriyor mu? Herhangi bir zarar vermiyor. Bekliyor orada sadece. Ha burada da bir şey olacak kesin. Kamera yukarı çık. Kap ayağım takıldı. <laughs> Diye güldü. <gasps> Hayır böyle ölmesin bu direkt ya. I don't know if you are is your clumsy just being stupid. Sadece gittikçe aptallaşıyor musun diyor. Öyle bir şey diyor. Ne oluyor lan? Dur geri gideceğim. Bizim Blaze kafayı mı yiyor anlamadım ki ben tam olarak. Dur. <laughs> Dur. Aa. Dur. Bana Z tuşuna basarak C yumruk atıyormuşum. Camı kır. He. Doğru çıkışı bulmaya mı çalışacağım acaba? Dur bakayım. Bu da gülüyor. Yanlış çıkışı şey yapıyorum diye herhalde. Bunun büyülü güçleri yok muydu bunların ya? Özel güçleri. E. Bunu kıracağım mecbur. Yorulduk. Yorulduk. Çıkışı bulamadık herhalde öyle bir şey. Yani o, o ne lan? Bir el uzandı oradan. I never get tired of doing. Ne yaparsam ben hiç ne yaparsam yorulmam ben diyor. Öyle bir şey diyor. Ne oluyor? You wanna know something hilarious? Halüsinasyon diyor, bir şey diyor. <clears throat> Especially keeps me up that night dream. <gasps> Of, ağız, ağız yaptı hocam valla, çat diye yedi. Bu arada çizen adam bunları çok iyi çizmiş cidden. Baksana deri kalmadı oğlum kızda. <laughs> Ne oldu lan? Direkt başladı oyuna. Madness. Oo. <laughs> Ne oldu lan? Why not take a little break where you still can? Neden birazcık mola vermiyoruz? Çık. Tamam. Ama geri çık. Çok değişik bir şey bu arada. <laughs> Değişik bir merdivenli. Ekran kırıldı. Bir şey oldu ekrana. Of. Heh, dümdüz yol. Ya ne çile çektirdin oğlum, hadi. Hadi ya. Gözüm bozuldu ya. Harbi diyorum. <laughs> Öldüm. Ama ölmeyi görmedim. Ve iğrenç bir tipi var bu arada. Birine anımsattı sanki bana ama hatırlamıyorum. Bu karakter kim bilmiyorum bu arada. Evet, iki taraftan gidebiliyoruz. Ben soldan gideceğim. Aha. Uç. I will give you another chance. Do not disappoint me. Sana bir şans daha veriyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma dedi. Oradan gitmeyeceğim ben. Oh, korktum bu arada ne? I'm tired of playing around. You get one more chance. Sen oynamaktan yoruldum. Son bir şans daha veriyorum dedi. Sol alttaki hakkım sıfıra inecek şimdi. Buralara gitmeyeceğiz, tamam. Ee, nasıl aktif edeceğim bunu? Ee, ben geri döndüm abi. Geri dönmem gerekiyor acaba, bakayım. Hiçbir şey anlamadım bu arada ama neyse. Ha, aşağıda da bir geçit var. <gasps> Ana oradan bakıyor. What be doing this amuse me or you dumber. Sen malın tekisin diyor da ya kanka ne bileyim aşağı level oldu olmadığını. <laughs> Buna alava çizmişler. Öldüğüm şeye göre mi acaba sprite değişiyor ya? Bilmiyorum ama Amy Amy'e basıyorum çalışmıyor. Abi Amy'ye basıyorum şu an hiçbir şey olmuyor. Enter. Ha, beklemek lazım. You fool, senin ucubelik doesn't matter anymore. Ucubelik artık benim bir şey değiştirmiyor mu diyor, anlamadım. The gate is open. Kapı açıldı and now. Ve senin ruhun artık benim bilmem ne diyor. O tip ne? Mouse'umu kontrol ediyor. Mouse'um. Mouse, mouse. Hayır. Oynatamıyorum etrafa. Tıklamamı istiyor büyük ihtimalle. <laughs> Bu kadar korktum lan, dur. <laughs> Heh. Tamam, mouse'umu kontrol etti. Kapalıydı benim mouse'um büyük ihtimalle ama yok. Ananı s**eyim. Ne yapıyor? Çatlatıyor, ortadan ikiye ayırıyor. Ay. Mouse'umu kontrol etti az önce. Çok gericiydi bu arada o. Oyun bitti. Kesin jumpscare atacak. Attığı anda vuracağım. Oyun var ya aşırı, son kısmı aşırı güzeldi ya bak ne ne diyeyim. Çok <laughs> mouse tıkladığımda jumpscare yedim, çok korktum oğlum ya. <laughs> Ben hiç beklemiyordum öyle bir şey olacağını, kırılacağını falan. No, oyun başlayacak sanıyordum dümdüz. Ama ne yalan söyleyeyim çok iyiydi bu arada oyunu. Sen de yapman gerekeni yap. Bu arada bu adam bu sefer eğlenceli, korkuya önem vermiş. Bence de geril... Aa ya çarptım bir şeye. Kesin bir şeye çarptım. Biraz kafayı yedi. Oo. Adamın içinden Sonic Exe çıkıyor oğlum. Ha, bir an jumpscare atacak kameraya.